Tariff. It's more beautiful than love. <laughs> It's more beautiful than anything. It's the most beautiful word.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Çin'den ithal edilen ürünlere yönelik mütekabiliyet esasına dayalı ya da bu esası tamamen ortadan kaldıran şekilde tarifeleri yeniden devreye sokma planı moda sektörünü doğrudan etkiliyor.
Tariff, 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 tariff.
Özellikle düşük maliyetli üretim modeline dayalı Shein ve Temu gibi markalar bu yeni gümrük vergileri nedeniyle satışlarında sert düşüşler yaşıyor. Shein'in 2024 yılı net karı bir önceki bültenimizde bahsetmiştik, %40 gerileyerek 1 milyar dolara düşmüş. Şirketin satışları %19 artsa da 38 milyar dolarla beklentilerin altında kalmıştı. Benzer şekilde bağımsız satıcılar da bu tarifelerden olumsuz etkileniyor. Çin'den ithal edilen moda ve hazır giyim ürünleri üzerindeki %25'e varan gümrük vergileri eBay ve Amazon gibi marketplace pazar yerlerinde küçük işletmelerin rekabet gücünü kaybetmesine neden olabilir. Ve bu da doğal olarak Amerikan müşterilerinin cüzdanlarında patlayacak. Özellikle orta gelirli tüketiciler için uygun fiyatlı moda seçeneklerine erişimde ciddi zorluklar yaşanacak gibi gözüküyor. Bu gelişmeler küresel tedarik zincirinde ne anlama geliyor? Bir dönüşümü zorunlu kılacak gibi gözüküyor. ABD'li markaların üretimlerini Meksika, Vietnam ve Hindistan gibi ülkelere kaydırması olası. Şimdiden tedarik zinciri altyapılarını geliştirmeye çalışıyorlar. Ve burada altını çizmek istiyorum. Türkiye'de burada bu trendten ciddi anlamda faydalanabilir. Ve son yıllarda can çekişen sektöre en azından başarabilenler için bir can suyu olabilir. Ancak bu geçişin maliyetli ve zaman alıcı olması kısa vadede moda perakendesinde, yani Amerikan pazarında ciddi dalgalanmalara neden olacak gibi.